Merhaba arkadaşlar. Birazdan belirteceğimiz öğrenciler önümüzdeki hafta, daha doğrusu bir 3-4 gün sonra okullara başlıyor. Normalde okullar 12 Eylül'de açılıyor ama birazdan belirteceklerimiz pazartesi günü itibariyle okullara başlıyor. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Şimdi kimler erken başlıyor hocam? Bize hemen bir belirtin. Arkadaşlar 5 Eylül pazartesi günü itibariyle 1. sınıflar, ilkokul 1. sınıflar okullara erken başlıyor. Peki sadece 1. sınıflar mı? Hayır. Lise 9, yani liselerde de yine 1. sınıflar. Bazı okullarda, bakın bazı okullarda diyorum çünkü tüm okullarda değil. Bazı okullarda bu öğrencilerin de uyum senesi oluyor. O yüzden bazı okullar 9. sınıf öğrencilerini de yine okula bir hafta erken çağırabiliyor. Yani o da 5 Eylül'e denk geliyor. Onu sizlere belirtelim. Tüm okullar değil, altını çizmek isterim. Tüm okullar değil, bazı okullar. Sizin okulunuzdan okula değişebilir bu. Bir diğer belirteceğimiz özel okullar. Özel okullar okullara başladı bile. Özel okullar geçen hafta filan okullara başlamıştır. Ama başlamayanlar da varsa yine özel okullar da erken başladığından dolayı onlar da birçoğu önümüzdeki hafta 5 Eylül günü başlıyor. Yani 12 Eylül'de evet okullar başlayacak ama birçok öğrenci aslında şimdiden okula başladı. 5 Eylül itibariyle okula başlayacak daha doğrusu. Özel okullar bazıları başladı. 12. sınıflar yine erken başladı. Özel okullarda tabii ki 12. sınıflar yine devlet okullarında 12 Eylül'de başlıyor. Onlar erken başlamıyor 5 Eylül gibi. Onu da sizlere belirtmek isterim. Ama şu anda yaşananlar bu şekilde. Erken başlayanları sizlere belirttik. 2, 3, 4 bunlar erken başlamıyor. Yine 5, 6, 7 bunlar yine erken başlamıyor dediğimiz gibi. 8'ler de erken başlamıyor. Onu belirtmek isterim. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.